Herkese merhaba. Bugünkü videomda şöyle ilginç bir denklem sorusunu çözeceğiz. Şöyle ki karekök içerisinde 100 artı köken artı karekök içerisinde 100 eksi köken. Bu işlemin sonucunun bir tam sayı olmasını istiyoruz. Dolayısıyla bu işlemin sonucunu tam sayı yapan en küçük pozitif n sayısı var mıdır? Varsa nedir? Şimdi bu soruyu şöyle adım adım çözelim. Bu karekök içerisinde 100 artı kökenle karekök içerisinde 100 eksi kökenin toplamına k diyelim. Dolayısıyla k bir tam sayı olacaktır. Şimdi her iki tarafın karesini aldığımızda sağ tarafta k kare, sol tarafta ise 100 artı köken artı 100 eksi köken artı 2 çarpı karekök içerisinde 100'ün karesi eksi n. Şimdi burada kökenler gitti. Dolayısıyla 200 artı 2 çarpı karekök içerisinde 100'ün karesi eksi n eşittir k kare. Şimdi 200 bir çift sayı. Dolayısıyla karekök içerisinde 100'ün karesi eksi n k bir tam sayı olduğu için böyle bir n varsa eğer dolayısıyla karekökten ister tek çıksın ister çift çıksın şu işlemin sonucu 2 ile çarpıldığı için burası her zaman çift olacaktır. Dolayısıyla buradan yola çıkarak çiftle çiftin toplamı çift olacağı için k sayısının da bir çift sayı olduğunu bulabiliyoruz. Şimdi şu denklemde k bir çift sayıysa k yerine 2m diyelim ve m de bir tam sayı olsun. Bu durumda 200 artı 2 çarpı karekök içerisinde 100'ün karesi eksi n eşittir 2m'nin karesi yani 4m kare olacaktır. Her bir tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 200 yerine 100, şuradaki 2 gitti. Karekök içerisinde 100'ün karesi eksi n kaldı. Eşittir 2m kare. Burada 100'ü de sağ tarafa alacak olursak eğer karekök içerisinde 100'ün karesi eksi n eşittir 2m kare eksi 100. Bu durumda 100'ün karesi eksi n eşittir 2m kare eksi 100'ün karesi. Şimdi bu denklemi elde ettik. M ile N arasında böyle bir ilişki olmalı. Şimdi burada 100'ün karesi eksi n, sağ tarafta da 2m kare eksi 100'ün karesi vardı. Dolayısıyla eksi n'i sağ tarafa atacağız. Şunu da sol tarafa atacak olursak eğer, bakın bir tam kare farkı oluştu. Yani 100'ün karesi eksi 2m kare eksi 100'ün karesi. Dolayısıyla a kare eksi b kare, yani a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazabiliriz şunu. Yani 100 artı 2m kare eksi 100 çarpı 100 eksi 2m kare artı 100 eşittir n. Şurada yüzler gitti. Buradan 2m kare geldi. Buradan da 200 eksi 2m kare. Ve bunların çarpımı n'e eşit.
Şimdi 2m kare m ne olursa olsun mutlaka büyük eşit 0 olacaktır. Dolayısıyla 200 eksi n'de bir pozitif tam sayı arıyoruz. Yani böyle bir pozitif tam sayı varsa eğer, dolayısıyla aradığımız sayı pozitif tam sayı. Dolayısıyla şurası da pozitif olmak zorunda. Yani burası pozitif, burası da pozitifse demek ki 200 eksi 2m kare de pozitif olması lazım. Yani 200 eksi 2m kare büyük eşittir 0. Buradan da m kare küçük eşittir 100 çıkar. Şimdi m kare küçük eşittir 100 olacak ve aynı zamanda m sıfırdan büyük olacak. Neden? Çünkü k eşittir 2m idi. K da zaten bir tam sayıydı. Dolayısıyla m de büyük 0 olacak. Yani m 0 ile 10 arasında, 10 küçük eşit, yani 10'dan küçük eşit olacak, 0'dan büyük olacak. Ve bu durumda n de eşittir 2m kare ile 200 eksi 2m karenin çarpımına eşit olacak. Şimdi şöyle bir dönüşüm yapalım. Daha doğrusu şöyle bir mantık yürütelim. Şimdi T1 2m kare olsun. T2 de 200 eksi 2m kare olsun. Dolayısıyla T1 ile T2'nin toplamı bakın 200 eşit. Burada m kareler gitti. Artı eksi. Geriye 200 kaldı. Dolayısıyla toplamları 200 olan, çünkü biz şimdi minimum n'yi arıyoruz. Yani minimum pozitif n'yi arıyoruz. N tam sayısını arıyoruz. Dolayısıyla n tam sayısı da böyle iki tane çarpanı var. Bu çarpanların her birine, birine T1, birine T2 dedim. Ve bu çarpanların toplamı 200 çıkıyor. Dolayısıyla aslında soru toplamları 200 olan bunların bu sayıların T1 ve T2'nin çarpımının minimum değeri nedir? Çünkü minimum n'yi arıyoruz. Şimdi tam sayılarda şöyle bir durum söz konusu. Toplamları belli ise eğer, iki tane tam sayı düşünelim ve toplamları belli olsun. Dolayısıyla bu tam sayıların maksimum, yani çarpımlarının en büyük ve en küçük değerleri nasıl bulunur? T1 ile T2 toplamı 200. Dolayısıyla toplamları 200 olacak şekilde öyle iki tane T1 ve T2 düşünelim ki bunlar birbirinden en uzak olsun. Yani örneğin biri 1, biri 199 olsun. Dolayısıyla toplamları 200, çarpımları da 199. Bakın. Bu bize minimum verecektir. Yani birbirinden ne kadar çok uzaklaşırlarsa toplamları 200 olacak şekilde bu iki sayıyı birbirinden ne kadar uzak tespit edersek çarpımları minimum olacaktır. Birbirine ne kadar yakın olurlarsa bu durumda çarpımları da maksimum olacaktır. Yani T1 eşittir T2 100 olduğunu düşünelim. Toplamları 200 oluyor. Çarpımları da 10.000.
Dolayısıyla tam sayıların böyle bir kolaylığı var. Böyle bir yol gösterme anlamında bize bir kolaylık sağlıyor. Şimdi burada da n 2m kare ile 200 eksi 2m karenin çarpımıydı. Dolayısıyla şimdi 200 eksi 2, 200 eksi 2, 200 eksi 2m kare. Şimdi m'nin 10 değeri için burası 0 oluyor. Dolayısıyla n pozitif olmasını istiyoruz. Bakın n minimum pozitif tam sayı olacak. Dolayısıyla m 10 olamaz. Dolayısıyla ama n'nin de en küçük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla bunların birbirinden en uzak noktalarda olması lazım. Dolayısıyla ben şimdi m'yi burada 9 seçersem 200 eksi 2 m kare sayısı oldukça küçük çıkacaktır. Yani daha doğrusu en küçük değerini bulacağız. M eşittir 9 için 200 eksi 2 m karenin en küçük değerini bulmuş oluruz. Bu durumda m'ye 9 yazarsak minimum n'yi elde ederiz. Bu da 2 çarpı 9'un karesi çarpı 200 eksi 2 çarpı 9'un karesi. Buradan M 6000 minimum n 6156 çıkar. K da zaten 2m'ye eşitti. Dolayısıyla M 9 ise K da 18 olacaktır. Yani şu işlemin sonucu 18 olacaktır. İstiyorsanız bunu da şöyle bir teyit edebiliriz. 100 artı karekök içerisinde 6156 artı karekök içerisinde 100 eksi karekök içerisinde 6156. Şu işlemin sonucu da aynı zamanda 18 çıkıyor. Evet. Şimdi burada minimum n değeri arkadaşlar ne çıktı? 6156. Yani şu ifadeyi tam sayı yapan pozitif minimum tam sayı 6156'ymış. Ve 6156 koyduğumuz zaman n yerine şu işlemin sonucu da 18 çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.